Bugün sizlerle birlikte bizim Necmi bebeğimize, keltoşumuza bakıcılık yapıyoruz. Evet. Bu ne? bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz seksen dokuz mu? Ee, e, direkt başlıyorum. Hayır. Evet, hadi bakalım. Neymiş? Tamam, evet anladım. bin yüz kaçmış? bin sekiz yüzdü. Yanılmam. bin sekiz yüz doksan beş. Kaç yılındayız arkadaşlar biz? Arkadaşlar evet. Tamam. Doğru mu? Buna mı? Evet. Evet, açayım arkadaşlar. Ay ne oluyor? Ay tabii tabii. Ay ben kopya çekmiyorum. Evet. Oturayım. Açayım. Gideyim. Bye bye. Kilitli. Aha. Necmi nerede be? Tamam, ben bunu bir yaptım. Yerlere bir bakayım neden. Tamam. Punotor. Tamam. Bu bir punotor. Ne o ne? Punotor ne ya? Bilmiyorum ben ne olduğunu da. Başlat. Tamam. Kral. Hmm. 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 Hiçbir şey anlamadım. Hmm, sanırım. Bu ne? Bu ne? Ah, tüy. Düştüm. Olamıyor. Bakın. Mürekkebim var. Mürekkebim var. Hı. Geldim. Buraya mı? Telefon da değil. Ne yapacağımı anlamadım. Bir yere yazayım yaz.
Welcome to the family, employee two two five.
Ne kadar akıllıyım. Abla İngilizce bilmiyorum abla.
Take your contract to the and collect your employee card.
Abur cubur işte. iki B.
Gibi. Ne oldu? Hı. Evet yaptım. İmzamı da attım. Daha ne istiyorsun? Hı. Hı. Fıtı fıtı fıtı. Şimdi Necmi falan bana saldırır mı? Ne diyor? Hı hı. Hı. Tamam. Doğru mu? Doğru mu? Ne bir dakika. Hmm, tamam. Ben seni bir koyayım. He. Buraya. Necmi. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim. Ne? Selamun aleyküm.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Necmi.
You can start socializing, toys,
Merhaba. Lan ne yapıyorsun? Seni ben döverim bak çocuk. Necmi. Ne yapıyorsun asıl sen? İyiyim sen? <laughs> Bebek oynamak mı istermiş? Ah. Uçtu. Merhaba. Seni çok özledim ayıcık. Seni gam gam yapacağım, yiyeceğim, öldüreceğim gebe. Susmazsam seni böyle atarım. Van. Bak hemen elime gelin. Havada tutarım. Bak havada tutarım diyorum. İnanmıyorum da. Bakın. Bak.
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Diyorum bir biberon mu bulayım?
Take him upstairs to bed, then back downstairs.
Biberon bulacağız gel. Heh. Git o zaman. Biberon mu bulacağız? Fıtı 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 mı? Aynen fıtı fıtı. Ağlıyor ya bir de mış mış bebek. Ay karda adam yapmış yani. Hay güzel karda adamcık. Güzel karda adamcık. Heh tamam. Güzel karda adamcık git. Güzel karda adamcık istedim. Ayıp. Hı? Hehe, güzel karda adam.
Hayır gel. Şöyle fıtık. Karda adam yapacağım. Çok heveslendim. Gözü. Gözü bundan olmaz. Gözü bundan olur. Daha önce de çaktırmıyor. Ne kadar şirin bir şey oluyor bu. Gel kardacığım. Artık senin adın Karda Adam. Şekline de önem göster. Diyorum ki üzümünün güzel olsun. Tamam. Bir dakikaya geliyorum Necmiye. Sabırlı. Sabırsız da biliyorsunuz. Necmiye'yi anlatmama gerek yok. Çok sabırsız. Biberonumu bulsana. Hadi lan. Senin bekleyeceğiz bütün gün. Bir ayıp ayıp ya dediğine bak. Beni beklemekten başka şansın olmadığına göre. Yalan.
Look at you two having so much fun.
Ne diyorsun ya, tamam.
A reminder, you still haven't fed or changed him.
İki dakika dur da karda adam yap. Yapmak da mı suç? Bu ne? Ee, ne? Ne? Tamam. Böyle iyi oldu. Burada mı? Necmi için. Ha, çok iyi. Necmi gelişmiş ben yokken. Ne? Ben bir şey buldum. Necmi'ye bir şey buldum da işe yarar mı? Geliyorum. İyi misin? Geldim de biberonum nerede? Ya öf. Necmi bebek. Necmi gel. Beni götür. Hayır. Yemeğim sensin. Seni öldürür. Şuacan mı? Ağaç yapacak mı ki be? Bence yapmadan daha şirin oldu bu. Hı. Buzdolabın yok. Beni duyuyor musun Necmi? Buzdolabın yok. Ee, ben körüm. Bebeği altını mı temiz? İyi misin? Heh. Hadi gel. Bir dakika, ayıp yaptın Necmicik. Neden mi? Seni döverim. Döv, ne yapayım? Çünkü kendini bir şey. Bura ne? Aklımdan bir şeyler geçiyor ama dur. Altını temizleyip sana o işkenceyi çektireceğim. Ne? Ne anlatıyorsun sen? Ne yapacaksın bana? Ha, tamam. Sadece tuvaletini yap.
Burada mı? Bir yanına bir tek koşusu var. Ee, ben de bilmiyorum ki vallahi. Daha yeni taşındık he. Geliyorumdur. Bakın nasıl da tutturdum. Neredesin? Heh, gel bakayım Necmicik. Ben korkmayacağım. Hmm, neden olmuyor? Ne yapalım biliyor musun? Senin bebek bakımı bura mı? Bura mı? Bir kart mı gerek? Var. Hmm, anlamadım tam. Bir dakika Necmi. Bu kesin bir işe yarar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama kesin bir leblebiye yarar. Hmm. Neyse. Burada mıymış? Değiştirmek. Neyse de hop. Ne kadar kaliteli bir donanım var.
A daily evaluation is critical.
O, onu yukarıya hazırla, bebeği değerlendir. Ne diyor? Onu he, uykuya mı hazırlayayım? Tamam. Uykuya nasıl hazırlanıyorsun? <laughs> Çok çok. Necmi. Ay şunu şunu. Çok, çok korkunçtun az. Uyu. Şöyle. Sadece dinle. Tamam.
Necmi, sadece buna odaklan. Sadece buna. Uyu. Bebe, bir dakika. Onu uykuya hazırla diyor bebeği. Nerede? Bebeği değerlendireyim mi? Hadi bakalım. Senden korktuğumu itiraf edeceğim. Korkacaksın. Bay bay. Tamam. Tamam. Doğru da. Necmi. Çok eğlenceli. Necmi. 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 Şu an dünyadaki en Heh, gel. Sen normalde. Bu mu? Doğru. Da Necmi, bunu istediğinden emin misin? Necmi, daha iyi şeyler yapabilirim Necmi. Güven bana. Necmi. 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 Neyse ben hayır. Necmi. Onu yatağa götür diyor.
He's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed.
İyi misin?
An adequate first shift employee two two five. You've earned yourself a crown sticker.
Çıkış yap.
Proceed to reception and clock out.
Çıkış mı yapayım? Tamam. Personel. Kovalayacak mı bizi? Bunu ne yapayım? Diyor ki okuyayım durun.
Aha. Necmiye şey yaptık da. Şimdi bu ne? Bir dakika. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kaldığımız yerden devam ederiz. Bye.